Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Mimoza Elezi. Daha önce başlamış olduğumuz Arnavutça kurslarımız, Arnavutça derslerimiz devam ediyoruz. Şimdiye kadar yaklaşık on beş tane Arnavutça dersimiz oldu. Derslerde okuma yazma, selam verme, güzel ifadeler, güzel konuşmalar, tanışmalar, evdeki kısa sohbetler, okulda, sokakta ki selamlaşmalar ve kısa soru cevaplar, ayrıca rakamları, saat sormayı, renkleri, böyle kısa kısa ders programlarımız yayınlandı. Siz de onları takip etmişsiniz. Şimdi de daha geniş kapsamda Arnavutça konuşma, metinler, diyaloglar, selamlar, tatilde olsun, iş hayatımızda olsun, normal hayatımızda olsun gereken konuşmaları tek tek derslerde görmeye devam edeceğiz. Derslerimiz her zamanki gibi kısa olacak, çok uzun olmayacak. Böylece daha rahat çalışabilirsiniz ve sıkılmazsınız. Bu arada derse geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da bu videoları paylaşın. Derse başlayalım. Evet, Türkçe, Arnavutça, Shqip. Daha önce bunu görmüştük zaten. Hemen birkaç tane ifadeleri göreceğiz. Daha önceki derslerdeki gibi eşit olan, yani aynı anlamda karşıtı olan kelimeleri ben aynı renkte boyamışım. Başlayalım. Burası bizim evimiz. Këtu është shtëpia jonë. Ben tek tek tane tane söylemeye çalışıyorum ki siz de benim ağzıma bakarak e, ifade ettiğim şekilde özellikle Türkçe'de olmayan harflerimizi o şekilde e, ifade edersiniz diye. Burası këtu, bizim, jona, evimiz, evimiz, evim shtëpia, evimiz to be kelimesi var olmak është. Arnavutça'da e, İngilizce'deki gibi here is our home, here is our home. Arnavutça'da këtu është shtëpia jona. Bizim jona, evimiz, shtëpia is olarak është to be e, eşittir. Yukarıda çatı var. Lart është çatia. Türkçe'de çatı, Arnavut Türkçe'de çatı, Arnavutça'da çatia. Yukarıda lart var është to be kelimesi. Aşağıda bodrum var. Poshtë është bodrumi. Aşağıda poshtë bodrum, bodrum. Ee, parantez içinde aldım zaten. Var është to be var. Ee, bildiğimiz bir kelime zaten. Aşağıda bodrum var. Poshtë është bodrumi.
Evin arkasında bir bahçe var. Evin arkasında bir bahçe var. Mbrapa shtëpisë është kopshti. Arkasında mbrapa. Ev, evin, shtëpi, ev, shtëpi, evin, shtëpisë bir bahçe var. Është kopshti. Bir bahçe bulunuyor. Kopshti, bahçe. Arnavutça'da bahçe e, kopshti diyoruz. Është to be zaten e, var. Eşit, karşılıklıdır. Ne dedik? Burası kutu. Yukarıda lart, aşağıda poşt, arkasında mbrapa. Evin önünde yol yok. Para shtëpisë nuk ka rrugë. Mbrapa dedik, mbrapa është kopshti, arkasında bahçe var. Önünde para shtëpisë nuk ka rrugë. Para, önünde yol, rrugë, r, Rize'deki gibi r. Nuk ka ya da ska. Bak nuk ka aynı zamanda nuk ka eşittir. Arnavutça'da daha önce görmüştük ska. Yani S üzerinde hemen bir apostrof ska. Olumsuz versiyonlarımız nuk ve ska. S. Ska rrugë. Nuk ka rrugë. Evin önünde yol yok. Evin yanında ağaçlar var. Evin yanında ağaçlar var. Pranë shtëpisë ka pemë. Evin yanında, yanında, pranë, yanında ağaçlar, pemë var, ka. Burası benim dairem. Yani evim. Burası benim dairem, evim. Kjo është banesa ime. Genellikle Arnavutluk'ta banesa, hani shtëpia dediğimiz zaman ev oluyor. Fakat banesa dediğimiz zaman binalarda e, olan bir dairedir. Hani e, bildiğimiz katlardaki dairedir. Aynı şekilde ev olarak shtëpi diyoruz ama banesa olarak ifade ediliyor. Burası benim dairem, burası benim evim. Kjo është banesa ime. Yani burası ya da kjo është banesa ime ya da şunu da kullanabiliriz. Burada e, këtu, pardon, këtu, këtu, këtu është banesa ime ya da bu benim dairemdir. E, fakat Arnavutça'da hani bu benim dairem ifade ediyor kjo është banesa ime de këtu është banesa ime de iki şekilde de olumlu oluyor. Ama burası këtu ile eşittir normalde ama iki versiyonda kullanabiliriz. Kjo është banesa ime veya këtu është banesa ime. Këtu burası, Benim ime dairem banesa. Burası benim dairem. Benim dediğimiz için benim var olan bir şey. Arnavutça'da mutlaka është, është kullanmamız lazım. Këtu është banesa ime. Burada benim evimdir. Kjo është banesa ime. Bu benim evimdir. Mutfak ve banyo burada. Këtu është kuzhina dhe banyoja. Këtu, burada është var olmak. Kuzhina, mutfak, kuzhina, Arnavutça'da kuzhina diyoruz mutfağa ve banyo, banyoya sadece Arnavutça Y ile yazılmıştı. Hani Türkçedeki J Arnavutça'da Y idi. Këtu është, këtu është kuzhina dhe banyoja. Oturma odası ve yatak odası orada. Atje është dhoma e ndenjes dhe dhoma e gjumit. Atje, orada, është dhoma e ndenjes, oturma odası ve dhoma e gjumit ve yatak odası. Gjumit, e, Arnavutçasında hani biz yatak odası e, hani yattığımız oda olarak geçiyor ama Arnavutça'da hani e, dhoma e gjumit yani uyku uyuduğumuz oda olarak ifade ediyor. Hani gjum dediğimiz zaman uykudur ama Arnavutça'da hani böyle yatak odası böyle bir ayrı bir kelime olmuyor. Arnavutça'da burada yatak odası, uyku odası, Arnavutça'da uyku odası oluyor. Gjumi uyku anlamında geliyor. Hani yatmak anlamında değil ama gjum anlamında geliyor. Dhoma da oda. Atje është dhoma e ndenjes dhe dhoma e gjumit. E ndenjes oturduğumuz oda, hani ri diyoruz ya, ri, gel ben de kal, ri, ndejta, ndejtje, kalmak. Dhoma e ndenjes. Sokak kapısı kilitli. Dera e jashtme është e mbyllur. Sokak kapısı kilitli, kilitli e mbyllur. Ee, sokak kapısı dera e jashtme, yani bizim genellikle Arnavutça'da hani e, yani sokak kapısı derken hani yol kapısı olarak kullanmıyoruz. Dera e jashtme hani dışarıda çıkan kapı anlamında geliyor. Sokak kapısı Türkçedeki gibi dera e jashtme, e jashtme dışarısı aslında. Ama biz bu şekilde kullanıyoruz Arnavutça'da. Sokak kapısı dera e jashtme. Dera e jashtme është e mbyllur. Ama pencereler açıktır. Por dritaret janë të hapura. Ama pencereler, pencere, dritare, pencereler, dritaret açıktır, açıktır, janë të, hap, të hapura. Açık të hapura. Bugün sıcak. Sot është nxehtë. Bak Türkçe'de bugün sıcak diyoruz ama Arnavutça'da vurgulamak zorundayız. Bu, bugün hava nasıl sıcaktır? Yani Arnavutça'da si është koha sot është e nxehtë. Bak sorduğumuz zaman Bu si është koha sot, si është, nasıl, sot është e nxehtë. Bugün sot është nxehtë, sot është nxehtë. Bugün sıcaktır. Bugün hava sıcak deseydik, bugün hava sıcak deseydik, şöyle bir yapalım. Bugün hava sıcak. Arnavutça'da hava e, kelimesi kullandığımız için sot koha është e nxehtë. Ee, ne demiştik daha önce? İki noktalı e olan Arnavutça'da ı anlamında geliyor. Bugün, bugün, sot, bugün, sot, bugün, sot, hava, hava neydi? Koha, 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 është e nxehtë, sıcak. Bugün hava sıcak. Është e nxehtë ya da sıcaktır ya da sıcak. Është e nxehtë, sıcak. Oturma odasına gidiyoruz. Oturma odasına gidiyoruz. Ne po shkojmë në dhomën e ndenjes. Ne po shkojmë në dhomën e ndenjes. Burada neyi kullanabiliriz, kullanmayabiliriz de ama genellikle kullanıyoruz. Yani biz e, oturma odasına gidiyoruz ama Türkçe'de e, oturma odasına gidiyoruz. Hani biz kullanmıyoruz genellikle ama Arnavutça'da hani po shkojmë në dhomën e ndenjes biraz daha emir vermiş gibi oluyoruz. Bu nedenle e, vurguluyoruz. Ne yani biz po shkojmë në dhomën e ndenjes. Dhomën e ndenjes yani oturma odasına po shkojmë gidiyoruz. Yani aniden. Yani e, oturma odasına gidiyoruz. Ne po shkojmë në dhomën e ndenjes. Yani oturma odasına në dhomën e ndenjes gidiyoruz. Ne po shkojmë? Po olarak kullandık çünkü present time yani şimdi gidiyoruz. Yani daha sonra değil. Yani aniden. Yani şimdiki zamanı gösteriyoruz. Ne po shkojmë në dhomën e ndenjes. Orada bir kanepe ve bir koltuk var. Atje është një divan dhe një koltuk. Orada, atje, bir kanepe, një divan ve bir koltuk, një koltuk var. Është anlamında geliyor. Orada bir kanepe, bir koltuk var. Atje është një divan dhe një koltuk. Oturunuz, uluni. Arnavutça'da oturun, uluni, kalkın, ngrihuni. Bilgisayarım orada. Atje është kompjuteri im. Bilgisayar, computer. Bilgisayarım im. Arnavutça'da benim bilgisayarım im olarak oluyor. Atje është kompjuteri im. Është var olmak. Orada atje. Müzikçiler, müzik çalarım da orada. Atje është magnetofoni im. Atje orada magnetofon müzik çalar.
Televizyon çok yeni. Televizori është i ri fare. Shumë i ri. Televizyon çok yeni, shumë i ri. Televizyon çok yeni, i ri fare de olarak kullanabiliriz. Televizori është i ri fare. Televizori shumë i ri. Yani televiz televizyonu, televizor aynı anlamda geliyor. Çok az bir değişiklik var. Televizyon, televizori. Hani anlaşılacak olan, anlaşılacak olan şekilde. Yani e, aslında bugünkü e, dersimiz ev içinde geçebilecek olan kısa diyaloglar. Misafirler geldiği zaman, misafirliğe gittiğiniz zaman e, hani kullanabileceğimiz olan gerek, gereken kelimeler. Bunların yanında da aynı zamanda birkaç tane fiil de gördük. E, bir de ifadeler burada, orada, e, yanımda, arkamda, önünde. Bunlar bir daha bakalım. Arnavutça, e, Shqip, Türkçe, Türkçe, Turqisht. Arnavutça'da Türkçesi biz Turqisht diyoruz. Burası benim evim. Burası këtu öğrendik. Këtu. Yukarıda, lart, aşağıda, poshtë, arkasında, mbrapa, önünde, para, yanında, pranë. Burası, këtu. Burada, këtu. Yani e, burada, burası ki değişikliği görüyoruz. Yatak odası, dhoma e gjumit. Yatak dediğimiz zaman yatmaktır ama Arnavutça'da dhoma e gjumit. Atje, orada. Bak, atje, orada. Kilitli, mbyllur. Sokak kapısı yani dışarıda kapısı, e jashtme öğrendik. Daha önce görmediğimiz bazı kelimeler bunlar. Pencereler görmüştük zaten, dritaret. Açıktır, të hapura. Onlar açıktır. Onlar të hapura, yani të hapura. Sıcak, nxehtë, hava, koha, bugün, sot. Gidiyoruz, po shkojmë. Yani gideceğiz, gelecek zamanda olsaydı do të shkojmë. Fakat biz present time'da diyoruz, şimdi gidiyoruz, po shkojmë. Bunları zaten biliyoruz. Bir kanepe, bir koltuk çok farklı değildir hani Türkçeden. Oturunuz, uluni. Ama bir arkadaşımız olmuş olsaydı hani oturunuz değil, bu kadar resmi olmazdık. Ne derdik? Otur. Hani ulu, otur, ulu, oturunuz, uluni. Biraz daha resmi bu. Ee, official değil. Orada, daha önce de gördük. Atje, orada. Atje çok yeni. Bak bunu e, yeni bir ifade gör, e, gördük bugün. Çok yeni. Shumë i ri, çok, shumë, yeni, i ri. Ama aynı zamanda Arnavutça'da çok yeni e, anlamın karşılığında iri fare de kullanabiliriz. Çok yeni, iri fare. Yani arkadaşlar bugünkü dersimizde birkaç tane yeni kelime öğrendik. Bir de evde, misafirlikte kullanabileceğimiz bazı kelimeler de öğrendik.
Şimdi diğer derslerimiz gelmeye devam edecek. Yaklaşık yüz tane kadar dersimiz olacak. Yani tatilde olsun, kampta olsun, plajda olsun, markette olsun. Yani normal hayatımızda gereken diyaloglar neredeyse o tür kısa kısa programları sizler için hazırlamaya çalışacağım. Bir daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Diğer derste görüşmek üzere. Mirupafshim në mësimin e ardhshëm.
O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kry n'hi?